Merhaba, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugünkü sohbetimizin konusu ikiz ruhlar nedir? Bunlar hakkında konuşacağız. Öncelikle ruh ikizleri, ikiz ruhlar, ruh alev ikizleri aynı anlama geliyor. Ve bir tane ruh ikiziniz vardır. Tam zıttınızdır. Bizler bu dünyaya gelmeden önce enerjisel boyutta tam ve bütündük. Eril ve dişil olarak bütünlükle deneyimliyorduk. Enkarne olurken madde hayatına ikiye bölündük. Eril taraf, dişil taraf olarak. Herkesin ruh ikizi vardır ve sizin gölge yanınızdır ruh ikizi. Bir bütün olduğumuz için ayrışmadan önce sizde ne varsa onda yok, onda ne varsa sizde yok. Her insanın bir ruh ikizi bulunmaktadır. Karşı cinsten de olabilir, aynı hem cinsimiz de olabilir. Ruh ikizi denmesinin sebebi de ayrışmadan önce bir bütünlük olduğundan dolayı. Ayrıştığında, enkarne olduğunda, birleştiğin zaman bir bütün olmasından dolayı ruh ikizi denilmekte. İkiz alevlerde bir taraf ruhani iken diğer taraf yaşadığımız bu dünyada dünyevi hayat olarak dünyaya bağlı olan, Matrix'e bağlı olan tarafınızdır. Ve yaş farkı önemli değil ikiz alevlerde. Ruh ikizinizle karşılaştığınızda hiç sorgulama isteği duymazsınız. Koşulsuz hissedersiniz birbirlerinizi. Mıknatıs gibi de çekilirsiniz. Öz ruhlar aynı olduğu için, yani özünüz aynı olduğu için karşılaştığınız ruhla, o yüzden sorgulama gereği duymuyorsunuz. Karşılaştığınızda manevi olgunlaşma sürecinde kendinizle yüzleşmenizde yardımcı olur. Çünkü sizi oldukça sınar, kendi gölge yanlarınızı size gösterir ruh ikiziniz. Dolayısıyla bu birliktelik sizi yakar. Yanan ateşe ruh ikiziniz odun atıyordur diyebiliriz. İkiz alev denmesinin sebebi de budur. Ateş ateş, birbirlerinizi yaktığınız için. Hem aranızda ciddi bir çekim vardır, hem de birlikte olmamanız için çok fazla sebep ve neden vardır. İlişkiye devam ettiklerinde hem çok uzak hem çok yakın bir birliktelik sürer.
Eğer ayrılma söz konusuysa dönem dönem mutlaka karşılaşırsınız ruh ikizinizle. Çünkü birbirinize çekildiğinizden dolayıdır. Diğer yarınız olduğu içindir. Tekamülün gereği ruhsal bütünleşmenin sağlanması için birbirlerinizle aynı rezonans alanında bulunduğunuzdan dolayı da karşılaşırsınız. Ve tekrar birbirinizi gördüğünüzde çekilmemeniz imkansızdır. Zıt kutuplar birbirini çeker teorisi doğru olsa da aynı kutuplar, özün parçası aynı iki ruh arasında da çok kuvvetli bir çekim vardır. Aralarındaki bir tutku değil, yansımadır ruh ikizlerinde ve çok fazla birbirlerine tolerans tanırlar. Ve bu dünyadaki enerjisel boyutta diğer parçanız olduğu için zıt kutuplarla olduğunuz için durmadan sınanacaksınız. Aksine sizde ne varsa onda yoktur, onda ne varsa sizde yok demektir. Biriniz artı kutupsunuz, biriniz eksi. Ama aynı anda aynı şeyleri düşünürsünüz ve birbirlerinizin duygularını yaşarsınız. Sahip olamadığınız tarafınızdır. Biriniz madalyonun bir yüzü, diğeriniz arka yüzü, biriniz siyah, biriniz beyaz olur. Ve karşılaştığınızda birbirinizdeki olan özelliklerden anlarsınız ama kabul etmezsiniz. Sosyal çevreniz, inanışlarınız, hayata bakış açınız bambaşkadır. Normal bir bilince sahipseniz birlikte olmanız çok da mümkün değildir. Birbirinizden vazgeçmeniz imkansız gibi görünür. Benzer titreşime sahip olduğunuz için de karşılaşmalar çok nadirdir. Ama çok nadir de olsa karşılaşırsınız. Bu dünyada bir karşılaşma olduysa birbirinizi nötrlersiniz. Karşılaştığınızda nötrlediğiniz durumda tanrısal boyut kavramında bir hiçlik oluşur. Bu da hiçlik haline getirir sizi. Eğer erken bir karşılaşma söz konusuysa birbirlerinize acı verirsiniz. Ve bazı durumlarda ruhsal teslimiyetler yaşanır ve bu teslimiyete gelene kadar elinizde olan acıdır.
Birinizin bu sizin ruh ikiziniz demesine ihtiyaç duymazsınız bu acıyı hissederken. Sezgisel olarak duyguları hissedersiniz, içinde bir şüphe oluşmaz. Acı çekseniz de birbirinize kuvvetle çekilirsiniz. Bu birliktelikten beklentiniz mutlu aşk, huzur olsa da asla beraberken mutlu olamazsınız, acı olur. Çünkü acı olmasının nedeni kendinizde dayanamadığınız hangi özellikler varsa o özellikler ikiz alevinde görürsünüz. Karşılaşmanızın nedeni de içsel denge kurmanız için karşılaşırsınız. Bunu anlayana kadar da acı çekersiniz. Ruh alev ikizlerinin eğer taraflardan bir tanesinin içsel içe dönüş tarafı varsa, bu da dişil tarafsa eril tarafta maddeye dönüş olur. Siz daha çok ruhani boyutta titreşim sağlarsanız o da o kadar maddesel boyutta titreşim sağlar. Mutlu kavuşma olmanın nedeni de budur. Eğer ruhani planda buluşma planlandı ise, ruhsal olan taraf bu dünyada belirli bir amaca hizmet etmek için gelmiştir. Ve şu anda dünyanın yükselen titreşimleri arttığı için çok fazla ruh ikizleri karşılaşıyor. Bir an önce tekamülü tamamlamak isteyen ruhlar sıfat yomlarına bu karşılaşmayı yazdıkları için. Ruh ikizi aslında aşk değildir. Hayatınızda her şeyden vazgeçip peşinden gittiğinizde sizi yakıp yıkar. Bir sürü zorluğa katlanırsınız ve belki de bunun sonunda hiçbir şey çıkartamazsınız. Çok yıpranacağınız ve yıpratacağınız bir ilişki olacaktır. Çünkü sizin geçtiğiniz köprülerden bir daha geçmek zorunda kalırsınız. Eğer amacınız tekamül ise, madde dünyadan vazgeçmek ise, ruh ikizinizle karşılaştığınızda bir birliktelik söz konusu olmaz. Tekamülünüze yardımcı olmak için karşılaşırsınız ve size katalizatör görevi görür. Baktığınızda kendi gözünüzdeki aynı şeyi görürsünüz. Tekamülünüze yardım eder. Gölge yanlarınızı dengeleyebilirsiniz. O zaman ortada bir acı da olmaz karşılaşmalarda.
Eğer amacınız ruhani bir tekamül değilse, karşılaştığınız ruh ikizinizde her şeye rağmen beraber olmak istiyorsanız, peşinden gittiğinizde acı çekecek ve bu acıyla büyüyeceksiniz. Aslında kendi uyanışınızı sağlarken gittiğimiz yolda kendi bütünlüğümüzü görmemiz gerekir bu hayat yolunda. Çok fazla eş ruh, karmik ilişki, alev ikizleriyle karşılaşırız. Karşılaşmamızın asıl nedeni ruhsal büyümemize yardımcı olduklarını hep hatırlayalım. Karşılaştığımız kişi bize bir şeyler öğretiyor, farkındalık yaşamamıza neden oluyor. Kim olduğunun, adının ne olduğunun önemi yok. Ruhsal büyümenin önemi olduğunu anladığımızda gidilen her yolda karşılaştığımız her kişi sizden sizedir. Teslimiyet aşamasına geldiğimizde sürekli devinim halinde olduğunu görürüz. O yüzden karşılaştığımız kişileri etiketleyerek bu ruh eşi, bu ruh ikizi, bu karmik ilişki olmasının bir önemi yok. Ne öğrettiğinin bir önemi var. Ruhsal uyanışımızda varlığımızı bulmamıza yardımcı olur. Karşılaştığımız her kişi belki de öğrenmemiz gereken bir sınavdır, tekamüldür. Yaratılmış bütün varlıkların yaratılma nedeni kozmik sevgiyi bulup bir olduğumuzu görmek ve gerisinin de bir illüzyon olduğunu öğrenmektir. Bu birlik, realite ve tekamülde tüm yansıma ve yanılsamalarda gerçek barış ve sevgiyi yansıtacaktır. Hep hatırlamamız gerekiyor. Kurduğumuz en iyi ilişki kendimizle kurduğumuz ilişkidir. Kendimizi sevmezsek her zaman birini aramak, tamamlanma içinde oluruz. Derinliklerdeki korkularımızı çözersek tamamlanacak bir varlık olmadığımızı anlarız. Hayatta karşılaşacağımız kişi kim olursa olsun, vazgeçmeyeceğimiz bir kişi değildir o. Çünkü vazgeçmeyeceğimiz tek kişi aslında bizizdir. Ve tamamlanma ihtiyacı içinde olduğumuzda arayışımız hep başkalarına olacaktır. Ama biz tam olduğumuzu görürsek, asıl olan arayışımızın kendimize olanla olduğunu biliriz. Tam olduğumuzu görmemiz dileğiyle dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşünceye dek her zaman olduğu gibi iyi ki varsınız.